İlk düzenlemiş olduğumuz, biz piknik diyoruz, şenlikte şu an için piknik yapıyoruz. Bizim bu pikniğimize öncelikle iştirak etmenizden dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, gündemimizin ilk e, maddesi burada saygı duruşu var. Öncelikle sizi bir saygı duruşuna davet edeceğiz. Ulu Önder Atatürk ve onun silah arkadaşları adına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Evet, e, anlatamadım herhalde. Değerli arkadaşlar, lütfen ayağa kalkın. Bir dakikalık saygı duruşu. Evet, başlıyoruz.
Ben, ben niye alabilirim biliyor musun? Evet. Kendi kendi. Evet, kendi kendi. Çünkü benim milyonum var.
Evet, teşekkür ederiz. Çok değerli konuklarımız, çok değerli köylülerimiz. İnan ki her zaman biz böyle ortamları arzuluyor idik. Çünkü bizler birbirimizle kaynaşmak durumundayız. Birbirimizin çoluk çocuğunu tanımak durumundayız. Ama bazen bakıyorsunuz ki ben işte bakıyorum yan tarafındaki bir akrabanın çocuğunu tanıyamıyoruz. Bu nedenle bizler şu anki dernek yönetimimiz ve e, köy muhtarlığı bunu düzenlemiş oldu. Yani böyle bir etkinliği düzenlemiş oldu. Öncelikle ben bu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, biz burada birlik, beraberlik ve kaynaşmak adına buradayız. Akşama kadar, yani bu programın sonuna kadar burada eğleneceğiz, burada halaylar çekeceğiz, türküler söyleyeceğiz. Hep birlikte burada eğleneceğiz. Bu arada gönlü burada olup da kendileri burada olmayanlar, yurt dışında, Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da, Danimarka'da, Belçika'da olan tüm burada akrabalarımız, eş dostlarımıza hepsine selam gönderiyoruz. İnşallah bir dahakine onlar da burada olur. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, kısa bir e, köyümüzle ilgili bir e, bilgilendirme yapacağım. Değerli arkadaşlar, Düdüklük köyümüz yaklaşık bin yedi yüzlü yıllarda oluşmuş bir köydür.
Buraya Erzincan civarı, yani e, eski adıyla Dersim yöresinden e, birkaç ailenin gelmesiyle e, oluşan bir köy e, yerimiz. Köyümüz Kâbe aşiretinden olduğu ve Şıkşoban, Şıkşoban e, ocağına bağlı olduğu bilinmekte olup sonraki dönemlerde Ebu Sevri aşiretine bağlı ailelerinde köyümüze yerleştiği ve bu iki aşiret arasında birlik, beraberlik ve dayanışma içerisinde olduklarını bize büyüklerimiz aktarmışlar idi. Köyümüz bin dokuz yüz yılların başında daha önce Mecitözü'ne bağlı olup, biliyorsunuz Mecitözü Amasya'ya bağlıydı. Daha sonra Alaca'ya bağlandı. Alaca'dan sonra daha sonraki o günkü büyüklerimiz köye yol yapılmaması nedeniyle Çorum merkeze bağlanması sağlanmıştı. Köyümüzün değerli arkadaşlar komşularını söylüyorum. Köyümüzün batısında Dereağzı, kuzeybatısında Gökköy Mustafa Çelebi, kuzeydoğusunda Cemil Bey, doğusunda Şanlı Osman Kadıderesi, güneyinde Molla Hasan Keşlik bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, hepinizin de bildiği gibi köyümüz iki parçadan oluşmaktadır. Birisi de diğer Bekaroğlu köyümüz. Burası da rivayetlere göre, yani tam bilgi değil ama rivayetlere göre gene Dersim bölgesinden gelen beş kardeş, bu iki, e, beş kardeşin ikisi Molla Hasan köyüne yerleşiyor. Diğer biri hakkında bilgi edinilemedi. Diğer ikisi de bu köyümüze yerleşiyor. Düdüklü köyüne. Burada ev var kuruyorlar, mal mülk sahibi oluyorlar. Ama küçük kardeş daha bekar. Küçük kardeş evlendikten sonra e, kendisi işte çobanlık falan yapıyor. Köyün çobanlığını yapıyor. Ve bu arada malı otlatırken işte şu anki bildiğimiz Bekaroğlu köyümüzün yerine oraya bir kelik yapıyor. Ve bu kelikte işte zaman zaman barlıyor, yani o, o hayvanı o tarafa götürdüğü zaman. Daha sonra evlendikten sonra e, kardeşiyle, yani abisiyle geçinemiyor, alıyor ailesini ve bu şu anki bu, e, Bekaroğlu köyünün bulunduğu yere, yani orada kelik yapmış idi ya, o keliğe gidiyor, yerleşiyor. Ve bu çevredeki insanlar da, yani bu köyümüzün civarındaki olan tüm insanlar da işte buraya bekar oğlanın yeri diye isimlendiriyorlar. Yani bekar, daha önce bekardı ya, bekar oğlanın yeri diye burayı isimlendiriyorlar ve burasının adı da bu şekilde Bekaroğlu diye kalıyor. Değerli arkadaşlar, bu bulunduğumuz mekan, yani tekke. Şimdi tekke ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Keşlikli dedelerimizden Nesimi dedenin kardeşi Halil dede.
Halil Dede bir ara işte bizim bu bulunduğumuz yerin biraz daha üstlerinde buraya konaklamaya geliyorlar. Bu konaklama esnasında bir gün e, kızı, çok sevdiği kızı Sultan Ana, Sultan Ana'yı kaybediyor. Ve buraya, burası daha önce e, köyümüzün mezarlığıymış. Buraya kaldırıyorlar. Kaldırdıktan sonra daha sonra işte Cumhuriyet dönemi falan geliyor. Cumhuriyet döneminde köyümüze okul yapılması gerekiyor. Okul yapılması gerekirken o zamanki büyükler veya Milli Eğitim işte burayı uygun görüyorlar. Buradaki mezarın sökülmesi gerekiyor. Mezarlık sökülürken Sultan Ana'nın mezarına dokunmuyorlar. Daha sonra okul yapılıyor, buraya müfettiş geliyor. Müfettiş geldikten, geldikten sonra buradaki bu mezarı, o işte okul bahçesindeki mezarı görüyor. Hemen derhal emir veriyor. Diyor ki buradaki bu e, mezarı kaldıracaksınız diyor. Ve tabii ki o günde yani mecburen uyumak durumunda köylü başlıyor. Emir verdikten sonra buradan ayrılıyor. Yeşilyayla köyüne hareket ediyor. Ve orada gece kalıyor. Gece orada kaldıktan sonra rahatsızlaşıyor ve felç geçiriyor. Felç geçirdikten sonra gene o gece bir ara rüya görüyor. Rüyasında buradaki Sultan Ana'nın mezarıyla ilgili bu vermiş olduğu talimatın yanlış olduğunu görüyor ve hastalandığının bundan dolayı olduğunu düşünüyor ve hemen yanındakilere derhal emir veriyor. Diyor ki siz Düdüklü köyüne gidin. Oradaki o mezarlıkla ilgili e, kaldırma, sökülme emrini ben geri alıyorum. Bundan dolayı derhal gidin diyor ve o şekilde geliyorlar. Bizim köylülerimize, o, o zamanki büyüklerimize söylüyorlar. O şekilde burada da bu şekilde kalıyor. Değerli arkadaşlar, benim kısaca e, sizi bilgilendireceğim konular bu. Bundan sonraki dönemlerde, yani akşama kadar programımız çok dolu. Müzisyen arkadaşlarımız var, aşıklarımız var, e, köylülerimiz var, çevreden gelen insanlarımız var, halaylar var, türkülerimiz söylenecek. Ben şimdi e, sesi, sazı ve sözü sayın aşıklarımıza bırakıyorum. Teşekkür ederim. Bol muhabbetler, sağ olun.